Bir videosu birdenbire yine karşımıza çıktı ve bütün viral ortamlarda, sosyal medyada gene milyonlarca izlenme aldı. Görelim o video neymiş?
Ya. Öyle güzel ilgileniyorlar ki, öyle güzel ki. O dönem işte diyorum ya, bir tane hesap vardı. Ay ülkenin bakanının işi gücü yok. Bir de Süleyman Soylu sizin saçma sapan işlerinize mi? Ya Allah başımızdan eksik etmesin. Öyle de güzel ilgilenildi ki.
Bir günde buldu.
Bir günde buldular.
Bir gün. Bir gün kız 3 saat. 3 saat. Sibel'e gidiyorsun dedi. Sibel'e gittim. 3 saat.
Şöyle bir şey var zaten.
Allah bin kere razı olsun.
Biraz araya büyükleri soktuğun zaman hatırlayacağın hemen buluyorlar.
Buldu ki zaten.
Evet işte bunu birazcık şey
Utanmadan tespit ediyor.
Buldu zaten.
gerçekten sinirlenip bunu yapman lazım. Evet sen sinirlenip yaptın hani.
Sinirlenip yaptım zaten. Her şey için ben bakana kalkıp da yazamam Merve.
Evet. Evet, evet kanki.
Her şeyi her şeyi yazamazsın yani. Bayramdan bayrama, kandilden kandile. İlk kez o zaman hakkımı kullanıp istemiştim.
Ve şöyle de bir şey var.
Hatırlıyorsun değil mi?
Bazı sayfalar mesela.
Evet, gördüğünüz üzere Soylu'ya 3 saat içinde ulaşılabilmiş, kendilerinin bir maruzatı varmış anlaşılan. Sayın Bakan'a bunu iletmişler. O da mükemmel bir şekilde yardımcı olmuş, sorunu çözmüş, sorun her ne idiyse. Tabii bu video viral olunca birdenbire Dilan Polat ve Engin Polat'ın şaibeli ilişkileri nereye uzanıp uzanmayacağı ihtimalleri bir kez daha gündeme düştü ve hepimiz tekrar konuşmaya başladık. Dün akşama kadar. Dün ben gece Ankara'daki 100. yıl video çekimlerinden sonra otele geçtiğimde biraz böyle haber gündemine bakarken Halk TV'ye gözüm takıldı ve kayda geçsin Murat Ağırel'i dinledim. Ve açıkçası şok oldum. Murat, Süleyman Soylu'ya çok yakın bir kaynakla konuştuğunu ifade etti. Ve Soylu'nun kendisine bir açıklama gönderdiğinden bahsetti. Ve kesin olarak Süleyman Soylu ile Polat ailesi, Engin Polat ya da Dilan Polat arasında en ufak bir tanışıklık olmadığını, birbirlerinden hiç haberdar dahi olmadıklarını, aralarında bir arkadaşlık ilişkisi olmadığını vesaire vesaire bir 10 dakika kadar ekranda anlattı. Gördüğünüz üzere manşet Halk TV'nin manşeti, Kayda Geçsin programı. Telif var, dolayısıyla videoyu veremiyorum ama videoda görebilirsiniz, kayıtlı. İnternet ortamında da var. Soylu'ya yakın isim Ağırel'e konuştu. Ağırel iki nokta üst üste Polat ile Soylu'nun bir ilişkisi olmadığı söylendi. Murat Ağırel bütün bu ayrıntıları yayında anlattı, canlı yayında anlattı. Ben önce biraz şaşkınlıkla izledim. Birincisi tabii Süleyman Soylu'nun ve onun yakınlarının Halk TV ve Murat Ağırel'i araması ilginç. Murat da tabii ne kendisine ifade edildiyse onu ekranda anlatmış oldu. Böylece bir anda bu Dilan Polat'ın videosu ve o videonun üzerinden gerçekleşmekte olan yeni tartışma ve tevatür bir anda bıçak gibi kesildi. Böylece Dilan Polat ve Engin Polat dosyası da bir süreliğine yine sessizce rafa kalkmış gibi gözüküyor. Bakalım bundan sonraki süreçte ne olacak? Ama elimizde birkaç bilgi var. Özetlemek gerekirse bir, Polat ailesi Türkiye'de bir yere kaçmış değiller. Haklarındaki soruşturma devam ediyor. Anadolu Adliyesi tarafından yönetilen soruşturmada en az 3 dosyada suç isnadı var. Bunlardan biri kara para aklama, diğeri suç oluşturmak için örgüt kurma, öbürü de vergi kaçakçılığı. Dosyada kısıtlılık kararı var ama dosyanın içerisinde narkotik boyutu olabileceği söyleniyor. Yasa dışı bahis zaten var. Bu insanların bir takım HTS kayıtları, telefon görüşmeleri, birlikte fotoğrafları zaten ortaya dökülmüştü, hatırlayacaksınız. Bütün bu soruşturma süresince bu kişilerin mal varlıklarına tedbir kararı getirildi, işletmelerine tedbir kararları getirildi. Ve son olarak da bu sektörün, kozmetik sektörünün ve özellikle Polat ailesine ait olan yüzlerce işletmenin aslında fason üretimi yaptığı, doğru düzgün bir ürün satmadığı, bu fenomenlik gelirleri üzerinden bambaşka bir dünya inşa edildiği de ortaya çıkmıştı. Bunu böylece özetleyelim.